Aa,
Hadi çabuk.
bin yedi yüz seksen dokuz Ansiklopediciler Voltaire ve Rousseau monarşinin kutsal karakterini aşındırmışlardı ve Fransa'da daha sonra ortaya çıkacak büyük ilkeler onlardan geri kalmayacaktır. Ya böbreklerim, aa, çok acıyorlar. Biraz yavaş.
Hadi. Oh!
Özgürlük. Fransızların asırlardır işaret ettiği ayrıcalıklar. İçlerinden birine dokunulursa kargaşa çıkar. Eşitlik. Bundan kısa bir süre önce Paris Parlamentosu vergi eşitliğini öneren bir yasa teklifini reddetmişti. Toplumda buhran, kargaşa ve düzensizlik yaratacak bir sistem. Kardeşlik. Her sosyal kategori kendinden bir altta bulunan daha az ayrıcalıklı sınıfı kullanır ve düzeyin en altında olanlar en çok ezilenlerdir ve onlar çoğunlukta.
Hadi. Oh!